Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü Patrick Ryder, Orta Doğu'daki olası İran-İsrail savaşına yönelik gerilimi tırmandıracak açıklamalarda bulundu. Orta Doğu'daki durum şu anda çok ciddi ifadesine yer veren Ryder, bu yüzden Savunma Bakanı Lloyd Austin'in bölgeye ek savunma silahları ve mühimmat gönderilmesini emrettiğini söyledi. Bu hafta İran'ın İsrail'e misilleme yapmasının mümkün olup olmadığı sorusuna Ryder, kesinlikle mümkün cevabını verdi. Pentagon sözcüsü, muhtemel saldırıyı ciddiye almamız gerektiğini ve bunu yaptığımızı söylemek dışında ne zaman saldıracaklarını tahmin etmeye veya spekülasyon yapmaya çalışmayacağım. Bu yüzden hazırlıklı olacağız ve hazırız ifadesini kullandı. Patrick Ryder, Amerika Birleşik Devletleri'nin durumu yatıştırmak, güçlerini korumak ve İsrail'in savunmasını desteklemek istediğini söyledi. Pentagon sözcüsü Ryder, bölgede kimsenin gerilimin tırmandığını görmek istemediği ve mevcut durumun bölgesel bir çatışmaya dönüşmesini arzulamadığını belirtti. Ryder, yani umarım kendimizi bu yetenekleri kullanmak zorunda kalacağımız bir durumda bulmayız. Diplomasinin işe yaraması için her zaman zaman vardır. Ancak İsrail'in savunmasında kullanmamız gerekirse kullanacağız dedi. Ryder şunları da ekledi. Burada yapmaya çalıştığımız şey daha geniş bir bölgesel çatışmayı caydırmak, İran'ın misilleme yapma ve potansiyel olarak ezici bir güç kullanma tehdidinde bulunduğu çok gergin bir Orta Doğu'da bölgesel bir savaşı önlemek, İsrail'in savunmasına yardımcı olma taahhüdümüzde yine çok net olduk dedi.